Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FNAF Freddy Fazbear's Pizza komik animasyon izliyoruz. Gördüğünüz gibi oyun manyaklarından almışım arkadaşlar. Şey yaparsın, abone olmak isterseniz onda da abone olabilirsin. Böyle sesini açalım arkadaşlar. Başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hatta durun arkadaşlar. Suratımızı da göstermek isterim. Şimdi birazcık böyle net gözükmüyor ama görüntüm sorun olmaz umarım. Şimdi böyle arkadaşlar başlatayım isterseniz. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Net gözükmüyor olabilir, birazcık temizlemeye çalışıyorum. Şöyle. İşte arkadaşlar temizlettireceğim, merak etmeyin. Başlayalım hemen arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan başlayalım bence. Birazcık daha büyütmemi isterseniz.
Selam Freddy.
<laughs> Hey Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Sanırsam kostümünü giymiyor yine.
Biliyorsun yani onu.
Evet. Her halükarda bulacağız onu. Sadece Freddy'nin maskesini takıyor olması sorun.
Gördüğün gibi yani hiçbir yerde yok yani, neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela?
Güvenlik! Senin o kıçını tekmelemeye geliyorum pislik herif! Siktir, gözüm yandı.
Bir saniye, güvenliği mi gördün?
Evet, işte güvenlik orada ya.
Hayır, bu sadece Freddy.
Hayır hayır, yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun, senin taramanı engelliyor. Oh, yandım. Oh. Eğer o Freddy ise neden gözüme ışık tutuyor lan, anlasana işte.
Belli ki onu korkutuyorsun.
Sorun olmaz umarım sizin için.
Korkutuyor muyum? Ah, senin o gözlerine uyuyacağım.
Foxy, sakin ol.
Bu mekanda Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum, anladın mı? Balon Boy, bana destek çıkar mısın?
Arkadaşlar lütfen yapmayın.
Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun ava daryalarına sokmak.
Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen senin beynini uçururum.
O sadece bir oyuncak.
Ama bu kadarı yeter. Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy aynı anda olamaz değil mi?
Ha?
Ya çok güzel. Şimdi odada iki tane Freddy var.
Havalı.
Bonnie, senin beynini sikeceğim ama.
Bir dakika ya. Ne oluyor la burada?
Güvenliği arıyoruz.
La güvenlik bu.
Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yani o.
Aa, yok artık, Freddy sensin.
Hey! Nereye gidiyorsun?
Sikerler.
Ne kafa karıştırıcı tam anlamadım.
Aa, bu ne? Ya dur. Bir dakika, saat kaç? Ne haber çocuklar? Hey Mangle, saat kaç? 5:59.
Arkadaşlar şu an.
5:59 mu? Hı? İşte güvenlik burada.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Aman tanrım. Hayır hayır, ben Freddy'yim ya, ben Freddy'yim ya.
Allah arkadaşlar böyle. Videomuz bu kadardı. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Şurada arkadaşlar isterseniz şurada arkadaşlar Oyun Manyakları diye bir kanal var. Buraya abone olabilirsiniz. <coughs> Arkadaşlar <coughs> birazcık hastayım o yüzden. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.